Merhabalar. Celfinlere bir tane yeni bir ailemize horoz aldım. Ama içerideki anaçlar çok dövüyor. Ne yapmam lazım? Horoz tavuk besleyenler iyi fikir verirlerse bana sevinirim. Bayağı büyüdü bunlar da. Ayaklandı. Bu da erkek. Kak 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 kak. Nerede o anaçlar? Anaçlar burada. Hayırsızlar. Dövüyorlar. Yabancı oldukları için mi acaba? Bunlar hep yumurtlamasını bekliyorum. Üç tane yumurtlayacak olan var. Bir de kurttan çıkan var. Fikir verirseniz sevinirim. İlk gün olduğu için tabii kaçmak istiyor. Nereye kaçacak merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.